Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle Roblox oynayacağız arkadaşlar.
Sizlerle Roblox oynayacağız.
Can var yanımda. Merhaba de Can.
Merhaba.
Sizlerle Roblox'ta bunu oynayacağız arkadaşlar. Bu çok güzel bir oyun arkadaşlar. Can'la birlikte oynadık. Ama hemen başlayalım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Can da var. Geri geldik arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Biz daha önce Can'la birlikte oynadık diye bir sürü paramız var. Çok hızlı. Arkadaşlar amaç para böyle gidip para biriktiriyoruz arkadaşlar.
Bakın bak bak bak.
Ve bakın buradan alıyorsunuz bir şeyler. İyice hızlı gitmek için. Bakın ben bunlardan alıyorum. Çok hızlı gideceğim şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar benimki hiç bitmiyor. Hazır olun, izlemeyecektiniz. <laughs> Arkadaşlar bu asla bitmeyecek.
Benimkine bak. Ben sıraya giriyorum.
Arkadaşlar Can çok şanslı. Can çok yavaş gidiyor. Ama bir benimkine bakın arkadaşlar. Benimki yıldırım gibi gidiyor. Sanki yıldız kayıyorum ya, daha hızlısını gidiyor. Arkadaşlar bence bu bitsin, hemen geliyorum.
Oo.
Bu çünkü asla bitmeyecek. Geri geldik arkadaşlar. Bu parayı azaltmak için en baştan başlamak için buraya 11 step basmak lazım arkadaşlar. Lan arkadaşlar.
Değiştirelim. Biz değiştireceğiz.
Tamam arkadaşlar, Can tableti kullanacak.
Abi.
Şu anda arkadaşlar siz Can'ı izleyeceksiniz. Can benim yani. Benim oynadığım kişi Can olacak şu anda.
Evet.
Arkadaşlar Can sen konuş.
Arkadaşlar şu an biz uçuyoruz.
Bekleyin arkadaşlar, hemen geliyoruz. Geri geldik arkadaşlar.
Geri geldik.
Bu arada benimki de düştüm.
Düştük biz.
Arkadaşlar aslında bayağı bir sıkıcı, başka bir şey oynayak ya. Can çık bakalım.
Evet.
Bekleyin arkadaşlar. Değiştirici aslında güzel bir oyun ama benimki abarttı mı abartıyor. Abarttı mı abartıyor. Bekleyin arkadaşlar. Güzel bir oyun seçeceğiz.
Arkadaşlar en iyisi biz oyun seçelim. Hemen geliyoruz. Bekleyin, bunu seç. Geri geldik arkadaşlar.
Kardeşler.
Bekleyin. Can Squid Game oyunu arkadaşlar. Squid Game oyununu bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Squid Game oynayacağız Roblox'ta.
Evet.
Hadi bakalım. Can neredesin?
Neredesin ilk önce?
Gel sen şuraya gel.
Tamam.
Arkadaşlar Can yanıma gelecek. Bu arada burası merdivenden çıkıyor. Ha, güzel. Öncekinde yoktu. Neredesin Can sen?
Orada bekle.
Bu arada hiç sopamız falan yok benim. Vardı benim bir tane sopam da. Artık yok. Siz mi?
Sen
Oha, 399 tane Robux istiyorlar ya.
buradasın abi.
Can oyunu kazandıktan sonra milyonlarca Robux verirse, çünkü Squid Game oyununda kim kazanırsa milyonlarca para ödülü kazanıyorlar.
Bak şuraya hobi bunlar.
Robux kazanabiliriz. Bir dakika. Neredesin Can?
Buradayım ben. Bak buraya.
Gel sen şuraya.
Kapı açılacak.
Can bir dakika.
Ben gidiyorum, geleceğim.
Arkadaşlar Can gitti, biraz sonra gelecek. Arkadaşlar bakın. Can işte burada. Bakın Can burada arkadaşlar, bekleyin. Görüyorsunuz mu? Şu Can arkadaşlar. Bu Can. Bu Can arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar, hemen geliyorum. Geri geldik arkadaşlar. Oyunun başlamasına 16 saniye var. Can say bakalım. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve başlıyoruz arkadaşlar.
13, 13, 4, 3, 2, 1. Benimki başlıyor.
Bekleyin, benimki bir de dondu. Bekleyin arkadaşlar. Can sen nerede baş?
Ben oyuna başladım.
Arkadaşlar Can oyuna başladı. Benimki bir dakika retret verdi. Can çık geri de oyuna gir.
Abi.
Ay yok.
Sen neredesin?
Can 0 dakika seninki. Arkadaşlar oyunda garip garip şeyler oluyor.
Oy. Bekleyin arkadaşlar.
Abi.
Merhaba arkadaşlar. Kimler kimler geldi arkadaşlar. Bakın burada Canoş var. Can kendi canını da atlatıyoruz. Biz yeni başladık diye bilmiyoruz. Hangi? Lan adam 2 saniye birileri bir şeyle uç. Ben şunu atlıyorum. Yes, doğruyu buldum Can.
Abi. Evet.
Hı. Aferin. Ulan nasıl yaptı lan bu? Arkadaşlar bunu atlıyorum. Yes.
Oha.
Bunu atlıyorum. Hayır ya, öldüm.
Öldüm.
Pis Can sen ya.
Kaç kere buraya gelecek?
Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar siz de oynayabilirsiniz. Lan ekran bozulmuş.
Ben buradayım bak sana navzık.
Ne olmuş? Sen hiç atlamıyorsun ki.
Baksana çok uzak. Gördün mü? Belki değil.
Biz geliyor. Ya niye atlamıyor? Uçtum arkadaşlar ya. Resmen bekleyin, bunlar Robux'lu mu? Öf ya, Robux'lu olmasa şaşarım. Siz de mi? Robux.
Öldüm.
Oh oh. Bak gülersen gelir başına. Bir daha kimseye gülme. Bu ayı.
Ben de öldüm.
Niye? <laughs> Can da öldü arkadaşlar. Bak Can üstüne üstüne git, bir şey olmuyor. Hayır ya. Arkadaşlar o kadar kolay değil ki. Arkadaşlar kolay olsa biz geçeceğiz.
Ne?
Can yanlış buydu ya. <laughs>
Aldı mı?
Hayır ya, dümdüzmüş.
Ben yavaş yavaş geçeceğim.
49 Robux'e can veriyor ya.
Hobbit. Hobbit. Hobbitleri alacağım.
Lan yanlış.
Öldün, seni gördüm.
Arkadaşlar biz Arkadaşlar Robux kazandıran bir tane oyun arayacağız.
Bak burada öldün.
Tabii bulabilirsek hemen geliyoruz. Geri geldik arkadaşlar.
Evet.
Among Us parkur şeyi bulduk. İnşallah Robux kazandırıyordur da. Ne diyeyim başka?
Can gel.
Geliyorum.
Ana. Ne oldu ya?
Delikten mi gittin?
En kolay yerde düştü. Vay Can, parkur yeteneklerin çok kötü.
Ben kötü değil.
Ben birinci checkpoint'i aldım.
Ben aldım.
İkinci checkpoint'i aldım ben.
Ben birinciyi aldım.
Ben üçüncü checkpoint'i de aldım.
Ben ikinciyi aldım.
Ah. Dördüncü checkpoint. Can öndeyim biliyor musun? Seni geç.
Beni beklesene.
5.
Beni bekle.
Ben niye bekleyeyim?
Bekle.
Arkadaşlar önceki videoda Can'a lütfen kızın arkadaşlar. Can ne yapıyor? Yani kızmayın da yani bir şey deyin arkadaşlar Can'a ya. Roblox'a her girdiğimizde parkurda yapamadığı şeyi bana soruyor. Ben sanki köleyim de onun şeylerini yapıyorum ya.
Bak abi buradasın.
Yalan mı arkadaşlar?
Yetiştim sana.
Doğruysa arkadaşlar yorumlara 1 yazın. Yanlışsa arkadaşlar yorumlara 2 yazın. Önceki videoda Roblox'ta önceki videodaydı arkadaşlar. Vay güzel olmuş ama. Ya nasıl düştüm? Can sen ta orada mısın? Vay yaklaştın sen ha. Lan.
Yapıyor mu? Sen burayı mı geçemedin?
Geçtim be. Ne diyorsun sen? Ah be. Ay ne yapıyorsun Can?
Beni bekle.
Arkadaşlar Can geliyor.
Beni bekle.
Niye bekleyeyim, sen beni hiç beklemiyorsun. Çakal seni.
Bekliyorum.
Ya kendimi sürekli atıp duruyorum ya. Sürekli yanlışlıkla sol klike değiyor elim. La az daha düşüyordum çüş ya. Sen de gel. <laughs> Lan en sonunda öldü ya. Ne kadar da sakarsın. Arkadaşlar bekleyin. 11 dakika olmuş. Ya ne kadar saçma bir şey ya.
Evet, ne kadar da.
Bu kolay. Çok kolay bu. Hop. Arkadaşlar parkur yeteneklerim harikadır.
Benim de.
Hı hı. Ne kadar güzelmiş. Baksan ta neredesin? Bir de bana bak, şuradayım ta.
<laughs>
Bak Can beni görüyor musun? Adam burayı geçememiş ya.
Beni bekle.
Adam burayı geçmiş.
Beni bekle.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Beni bekle gerçekten.
Oğlum senin gelmen kaç saat sürer?
Ya var ya, kendimi camdan aşağı atacağım ha.
10 saniye.
Bu ne ya?
O çok kolay bu.
Hele şükür. Ya bu çok kolay. Çok.